Adnan Bey, Barzani taraftarı Kürtler de Twitter'da PKK dümdüz oldu diye yazıyorlar.
E canım daha ne diyelim işte.
Tek kurşun atmadan kaçtılar diye söylüyorlar Kobani saldırısında.
Tabii. Barzani'nin yanındaki delikanlılar dindardır onlar. Beş vakit namazındadırlar ve PKK'dan nefret ederler. Şimdi Barzani'nin yanındaki gençlerin böyle demesinin nedeni ne biliyor musun? Bu çakallar yıllardan beri Barzani'yi öldürmekle tehdit ettiler.
Evet.
Ben biliyorum bunu. Yani en iyi bildiğim konulardan birisi. Bu alçaklar yıllardan beri kabadayılık yaparlar Barzani'ye. İşte her an seni öldürebiliriz, öldüreceğiz, şudur budur, Abdullah Öcalan'ı başa geçireceğiz, sen de kim oluyorsun falan diyorlardı. Şimdi o adamcağız da kurtuldu bu beladan. Barzani de rahatladı. Demek istediğimi anlayın yani. Yani o da durumun farkında yani.
Evet.
IŞİD'in bu belayı temizlediğini Barzani biliyor. Dolayısıyla şimdi bölgede onun eli de rahatlamış oldu Barzani'nin. O Nakşibendidir, tasavvuf ehlidir. Seyittir, Seyittir de doğru. Peygamberimiz soyundandır. Üstündeki bu psikopat tehdidi, bu alçak tehdidi de kalktı.
Evet.
Ama öyle bir ahım şahım gücü olan bir insan değildir Barzani. Yani IŞİD dese ki işte şöyle olsun, tabii ki der yani. IŞİD böyle olsun dese tabii ki der. Yani onu da söyleyeyim. Yani şu an IŞİD karşısında hiçbir gücü yok Barzani'nin de. Mantıken de bir direnme ihtiyacı duymaz.
Evet.
Ama IŞİD'in yani Türkiye ile işi olmaz, onu söyleyeyim. Yani Türkiye'ye yönelik bir tavrı olmaz.
Evet.
Muhtemelen devletleşecekler, öyle gibi görünüyor. Yani bütün bölgeye de hakim olur onlara. Ama Türkiye ve Türk milletine tehlike olmaları mümkün değil.
Evet.
Mümkün değil. Yanarlar o zaman. Yani tamamı yanar. Böyle bir şey yapamazlar. Evet.
Adnan Bey, dün